Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekat. İyilik Kervanı olarak yeni de Afrika Çad'dayız. Yeni de ihtiyaç sahiplerden birlikteyiz. Yeni de insani yardım faaliyetlerimizden kurmaya devam ediyoruz. Allah razı olsun. Yapmış olduğumuz burada Allah kabul buyursun. Her gün de bu iyilik kervanı da Afrika Çad'da masum insanlardan, susuzluk insanlardan çalışıyor ve onlar da temiz su, sağlam su bu şekilde kurmaya, istifade etmek için de kurmaya çalışıyordu. Allah bu durumdan muhafaza eylesin. Çok teşekkür ediyoruz. Bugünkü bağışlarımızdan Emin Çiçek, eşi Aysel Çiçek, çocukları Ümit, Yusuf, Tuana ve Yasin adilerimizden bugün su kuyusu açıyoruz bu köyde. Allah kabul buyursun. Çok teşekkür ediyoruz. İnşallah su kuyuları yapmış olduğumuzda burada suları bol ve bereketli olsun, sadakat-ı cariye olsun inşallah. Afrika Çad'da bu yavrularımızdan birlikte size bol bol selam ve dualarımızı gönderiyoruz.
الحمد لله رب العالمين.
Amin.
الرحمن الرحيم.
Amin.
مالك يوم الدين.
Amin.
إياك نعبد.
Amin.
وإياك نستعين.
Amin.
اهدنا الصراط المستقيم.
Amin.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Amin. Amin.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. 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 Allah, Bismillah, su kuyularımızdan akmaya başladı. Allah razı olsun. Allah kabul buyursun inşallah.
Gazi şehir Antep'in yine dünyayı dolaşıyor iyilik kervanı. Dünyayı dolaşıyor iyilik kervanı. İnfak edelim, darda kalan mazlumlara yardım edelim. Garip yetim muhtaçlara umut olalım. Zulme maruz kalanlara umut olalım. Zorda olan insanlara infak edelim. Darda kalan mazlumlara yardım edelim. Garip yetim muhtaçlara umut olalım. Zulme maruz kalanlara umut olalım. Zorda olan insanlara.
Muhtaçlara her daim kol kanat gerer. Mazlumların ahları dağları deler. İmkanları mazlumların yoluna serer. Yola revan olunca iyilik kervanı. İmkanları mazlumların yoluna serer. Yola revan olunca iyilik kervanı.